Artık Mart ayının son günlerindeyiz. Peki Nisan ayında astrolojik olarak bizleri neler bekliyor? Tüm sorularımızın yanıtları için çok sevdiğimiz astroloji uzmanı Anılcan bizlerle efendim. Hoş geldin Anılcan.
Merhabalar, herkes nasıl? Çok güzelsin.
Çok teşekkür ederim.
Siyahlar çok yakışmış.
Sana süslendim.
Valla.
Sana özendim.
<laughs> Çok beğendim, çok güzel. Sana siyah çok yakışıyor. Çok sevdim.
Sana da. Çok çok teşekkür ederim. Çok çok mersi.
Yine denk gelmişiz. Her programda anlaşmıyoruz, sözleşmiyoruz ama kıyafetimiz hep denk geliyor.
Ne güzel ya.
<laughs> Renk seçimlerimiz var.
Bu güzel bir şey. Güzel bir enerjimiz var demek bu.
Evet. Evet, enteresan. Evet.
<laughs> Biraz sohbet edelim mi önce? Sen yükselen terazi ve yükselen şeylere, akreplere <laughs> mutsuz haberler vermeden önce güzel bir sohbet edelim.
Olur. <chuckles> Olur.
Bilmiyorum neler yapacaksın ama bu sefer.
Çok enteresan şeyler var. Yine güzel bir gün seçilmiş.
Ha, tamam o zaman.
Bu haftanın genelinde zaten bir dolunayımız var. 29 Mart dolaylarında. Bir dakika. Yani 28'inde pardon. Bir dolunayımız var. Terazi burcunda. Senin en sevdiğin burçta. Ondan sonra. Bir de Venüs Güneş kavuşumu var. Hafta genelinde 27'siyle beraber 6 derecede Güneş, Ascendant ve Venüs kavuşuyor Koç burcunda. Bu da aslında önemli bir süreç. Bence en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü Güneş tam Venüs'ün kalbinden geçecek. Venüs bizim ihtiyaçlarımız, isteklerimiz, niyetlerimiz, zevk aldığımız konular, hayatımızda hoşuna giden ve onu elde etme istediğimiz güdüler diyeyim.
Hı hı.
Biraz daha böyle rahatına düşkünlük, keyif anlamında. Biraz konforla alakalı, hayati ihtiyaçlar olmuyor genelde bunlar. Lüks ihtiyaçları olabiliyor, konfor ihtiyaçları olabiliyor. Bu tarzda böyle bir etkileşim var ve Venüs Güneş kalbinden geçerken tam böyle aşkı dilemek, niyet etmek ya da istediği şeyleri bu tarzda böyle konfor sunan, lüks sunan, keyif sunan, para sunan şeyleri elde etmeye odaklanma dönemidir. Bu alanlarda hem para piyasalarında hem böyle enteresan işte ne bileyim borsada bile, yani tabii ben bir finansal uzman değilim ama genel anlamda böyle bir büyük dalgalanmalar, hareketler de beklenir. Özellikle bu işte kripto paralar falan bu konularla da ilgili böyle büyük hareketlerin de mesela gündeme gelebileceğini görebiliriz.
Hı hı.
Böyle çok enteresan bir döngüsü var. Arkasından da Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay tabii Nisan ayının ilk haftalarına kadar da yansıyor olacak etkileşimleri. Bu yüzden de enteresan bir döngü var diyebiliriz bu hafta genelinde.
Peki o zaman burç burç başlayalım mı, ister misin?
Tabii ki başlayalım.
Tamam.
Siz nasıl isterseniz.
Ben şöyle güzel yerleşeyim bakayım. Evet, dinliyorum seni.
<chuckles> Yükselen koçlara bakacak olursak, yükselen koçlar zaten birinci evinizde Güneş var, Venüs var. Yani hafta genelinde yoğun bir etkileşimler görüyoruz. 27 haftasıyla beraber yoğun etkileşimler var. Orada bir Kiron denilen asteroid de var. Yani Güneş'in 29'unda Kiron'la da kavuştuğunu görüyoruz. Kiron bizim birinci evimizde şu an, yani Koç burçları transitte birinci evde.
Hı hı.
Bu yüzden kişisel anlamda yaralanmaları anlatabilir. Kiron çünkü yaralanmak demektir, travma demektir.
Hı
Zaten travma lafı Latinceden gelir. Yara almak, yara tutmak demektir yani.
hı.
Ve Kiron neredeyse orada biraz böyle bir yarayı etkiler ve Venüs'ün Güneş'in Kiron'la kavuşuyor olması, etkileşim yaratıyor olması bizim içgüdüsel dünyamızla, bilinçaltımızla, kendimizle alakalı da bir takım yaraları ön plana çıkartabilir.
Hı hı.
Bu yüzden başkaları yüzünden kendimizi kötü hissedebiliriz. Özellikle ikili ilişkilerle ilgili bir takım çatışmalardan dolayı kendimizi sınayabiliriz.
Hı hı.
Özgüven eksiklikleri, değersizlikler gibi temalar ortaya çıkabilir. Bunları da dolunay etkisiyle şifalandırmak çok önemlidir. İyi bir psikoterapistle bunları çalışıp düzeltmek adına çok güzel fırsatlar var. Eğer bu alanı iyi değerlendirirsek zaten bizim için çok iyi. Diyelim ki bu yarayı daha önce kapattınız veya odak noktanız artık yarada değil de biraz daha pozitif bir süreçte. O zaman yaratmak istediğiniz şeyleri elde edebilme şansınız da çok yüksek. Bu hayırlı bir ilişki olabilir, iyi bir maddi konum olabilir, ekonomik anlamda süreçler olabilir, size iyi gelecek bir tatil olabilir.
Hı hı.
Bunu kendiniz seçin. Bu dönem içerisinde özellikle 26'sı, 27'si, 28'i, 29'u tam böyle iyi şeylere niyetlenme dönemi. O yüzden bu dönemleri 27, 28, 29 olacak şekilde Mart ayında hep pozitif ve bol bol böyle dışarıya da kalbi açan, enerjiyi veren bir pozisyonda iyi düşünen, iyi şeylere niyet eden ve iyi girişimler yapan bir insan olarak hareket etmenizde fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü güneş etkileşimleri çok iyi. Bir bakacaksınız ki dolunayın da etkisiyle beraber pozitife dönecek. Ama diyelim ki burada pozitifi yaratamadınız. O yüzden biraz dolunay var. Dolunay tam evlilikler evi, ortaklıklar evi aksına gerçekleşecek. O yüzden ikili beraberlikler, ortaklıklarla ilgili bir takım çatışmalar, huzursuzluklar da gündeme gelebilir. Birbirinizi yanlış anlamalar, özellikle Kiron'a da karşı yapan bu ayın, dolunayın süreciyle beraber hani biraz böyle alınganlıkların da test edileceğini görmeye başlayacağız. Ya da böyle bir takım krizler olabilir, karakterle ilgili, özgüvenle alakalı. Buna da dikkat etmek lazım, bu sevgi eksiklikleri değerle ilgili. Yükselen boğalara bakarsak, yükselen boğaların 12. evinde gerçekleşiyor. Hem dolunay var burada. Tabii gizli düşmanlar demek 12. ev bizim için. Gizlide kalan, göremediğimiz, edemediğimiz konular veya bizim farkına varamadığımız şeyler. Bu dönem farkına varmaya başlayacağız. Yani zaten bize düşmanlık eden ya da bizim için işte dedikodu yapan, bize zarar veren insan zaten var aslında ama biz onun farkında değiliz.
Hı hı.
Bu dolunayın etkisiyle beraber artık o süreci görmeye başlayacağız. Yani 27 Mart'la Nisan'ın ilk haftası dönemi insanların gerçek yüzünü görebilme potansiyelinin ön plana çıkacağını görüyor olacaksınız. Enteresan destekler var. Niyetlerin kabul olması çok iyi. Bu yüzden ekonomik anlamda keyif veren, yani işte hayırlı bir tatil olabilir, iş olabilir, maddiyat olabilir. Bunlara yönelmek için çok uygun. Kariyerle ilgili biraz daha sorumlu kalmak lazım. Kariyer evinizde Güneş'in yaptığı çok güzel bir açı var. Venüs'ün de çok güzel yaptığı bir açı var. O yüzden patronlarla ilişkileri düzelteceksiniz. İşler biraz daha iyi gidecek, daha pozitif gidecek. Ekonomik anlamda savaşlar iyi sonuçlanacak gibi gözüküyor. Bilginiz olsun. Yükselen ikizlerdeyiz. Yükselen ikizlere bakacak olursak bu dönem sosyal çevrede önemli hareketlilikler var. Yeni insanlar hayata girecek. Böyle enteresan arkadaşlıklar var, yeni dostluklar var, yeni beraberlikler var.
İş hayatında biraz yanılgılara düşebilirler. Buna dikkat etmek lazım. Yani pek umduğunuzu bulamayabilirsiniz sevgili yükselenler bu dönem içerisinde
Hı hı.
kariyerinizle alakalı, iş hayatınızla alakalı. Umduklarınızı bulamamak, patronla çatışmak, insanlarla biraz böyle hedefleri tutturamak. Mesela hedef vardır bazı işlerde. O hedefi tutturmakta zorlanabilirsiniz, yanılgıya düşebilirsiniz. Kendinizi çok zorlamayın. Biraz akışta olun, biraz daha enerjinizi yükseltmeye çalışın bu dönem içerisinde. İkili ilişkiler biraz zorlu genel anlamda. Flörtler evindeki dolunay genel anlamda böyle bir yine ilişkilerle ilgili, aşk hayatıyla ilgili çatışma yaratabilir, inatlaşma yaratabilir. Yani yükselen ikizlerin bu ara biraz böyle bu çatışmaları idare etmesi lazım. Bu idareyi iyi sağlayabilirse pozitife dönecek. Ekonomik anlamda güzel fırsatlar olsa da kariyerdeki dediğim gibi yani eğer kariyerle alakalı bir derdimiz varsa oradaki hedefleri dengelemek gerekiyor. Sosyalleşmek adına çok uygun, dışarı çıkmak, kendini dışarı atmak, işte networking yapmak, yani bu pozisyonlarla ilgili çok güzel. Sağlıkla ilgili çok güzel haberlerle karşı karşıya kalacaksınız. Pozitif gelişmeler var. Kötü bir haber bile alsanız sağlıkla ilgili aslında bunu erkenden öğreneceksiniz ve ileride daha büyük sıkıntı yaşamasını engelliyor olacaksınız. Bu yüzden içiniz rahat olsun genel hafta döngüsünde. Flörtler evi, çocuklar evi, özellikle çocuk varsa çocuklarla da ilgili bir takım böyle gerginlikler ya da çocukla çok fazla uğraşmak, ilgilenme teması gerekebilir. Yükselen yengeçlere bakacak olursak kariyer evinde harika ve etkileşimler var. Yükselen yengeçlerin bir anda kariyeriyle ilgili pozitif yönde gelişmeler, hiç ummadığı yerden teklifler, kariyerle ilgili değişiklikler, olumlu gelişmeler ön plana çıkıyor olacak. Satürn etkileşimleriyle de beraber böyle bir omuz atma var. Yani birinden sanki bir destek var, bir torpil var. Yani ama bu torpil böyle haksız bir torpil değil.
Hmm.
Yani hani iyi bağlantı ama işte hak ettiği yere gelebilmesi veya o desteği alabilmesi için yapılan bir omuz atma olacak.
Hı hı.
Parasal kaynaklar güzel, iş hayatıyla ilgili süreçler iyi, yöneticilik, yönetici pozisyonları ön plana çıkması, bu dönem içerisinde kendi işini yapmakla ilgili temaların atılması, temellerin atılması, bunları ön plana çıkacağını görüyoruz. Aşk hayatıyla ilgili biraz huzursuzluklar, gerginlikler söz konusu olsa da genel anlamda iş hayatıyla ilgili daha iyi. Biraz belki evde gerilebilir, huzursuzluk yaşayabilir ama iş hayatı bayağı pozitif yönde ilerliyor gibi duruyor. Hayırlı olsun sevgili yükselen yengeçler, bence kariyere bu dönem asılma zamanı.
Hadi bakalım.
Yükselen aslanlara bakarsak yurt dışı yabancılar, seyahat ediyorsunuz herhalde, bir yere gidiyorsunuz. <laughs> Bu dönem içerisinde seyahatlerin, yurt dışı ile ilgili olan konuların ön plana gelmesi, yabancılarla ilgili konuların gündeme gelmesi, belki iş anlamında yabancılarla çalışmaya başlamak ya da yüksek öğrenimlerle ilgili konuları halletmek, çözmek, dille ilgili konuları halletmek, çözmek, bunların üzerine yoğun bir tema var.
Nereye acaba?
Bu enerjiyi iyi kullanmanızı tavsiye ederiz. Akrabalarla, aileyle biraz gerginlikler ön plana çıkabilir. İlişkiler daha stabil, daha dengeli ve böyle çok fazla problem yaratmadan ilerleyecek gibi duruyor. Eğer İlişkiniz yoksa bu dönem yeni bir ilişkiye başlayabilme anlamına da olumlu açılar var. Bilginiz olsun. Özellikle 4 Nisan'a kadar da destekleyici birkaç tane açıyı görüyor olacağız.
Güzel.
Nisan genelinde konuşuruz ama Nisan ayında yükselen aslanların iş hayatının daha pozitif bir sürece gittiğini görüyor olacağız yani. Onu da söylemekte fayda var. Yükselen başaklara bakarsak, yükselen başakların bu ara böyle bir koruyucu melek geliyor ve böyle istediklerini ona veriyor gibi düşünün. Ya da ne derler, Alaaddin'in sihirli lambasına sahip olacak gibi düşünebiliriz. Öyle bir şans var. Ama bu şanslar biraz daha böyle geçici zevkler için. Yani işte ah bir telefonum olsa da yeni bir telefon alayım. İşte ah yeni bir araba alsam dursa, işte ah şöyle bir şey yapsam olsa ya da şöyle bir kıyafetim olsa, yani neyse yani işte artık bu tarzda böyle zevkler. Belki işte şöyle 2 günlük tatile gitsem gelsem gibi. Hani lifetime, hayatı boyunca kullanacağı bir şey değil belki ama geçici de olsa bu tarzdaki keyifli zevkler için çok güzel açılar var. Ekonomik anlamda borçların bitmesi, tabii bu da bir dönem mesela borçların kapatılması, niyetlenmesi, dilenmesi veya bu konularla ilgili desteklerin gelmesi, ekonomik anlamda başkalarından gelecek olan fırsatlar gibi temalarda yine yükselen başakların gayet olumlu yönlerini de gösteriyor.
Hı hı.
İlişkilerle ilgili biraz yalan dolan konuları gündeme gelebilir. Bu yüzden çatışmalar ortaya çıkabilir. Özellikle partnerlerle beraber. İlla bu yalan dolan deyince hep böyle aldatılmaya yorumlanıyor ama olay aldatılma değil de belki işte bu akşam şuraya gidiyorum deyip oraya gitmediğini görebilirsiniz. Veya işte bir şey alıyorum deyip onu almayabilir falan, yani bilmiyorum. Ufak yalanlar da olabilir. Bu tarzda böyle süreçlere dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı.
Yükselen terazilere bakarsak, yükselen terazilerde dolunay gerçekleşecek. Tam evlilikler evinin sürecinde de zaten Güneş, Venüs, Kiron şans noktası bayağı bir hareket var. O yüzden evlilikle ilgili konuları bir anda gündeme getirebilir. Ortaklıkla ilgili konuları bir anda gündeme getirebilir. Ama bunlar böyle çok aceleci kararlar olacak. O yüzden de sonu çok çok uzun ve sağlıklı olmayabilir. Bu yüzden şimdiden dikkatli olmakta fayda var. Daha stabil ilerlemekte fayda var. Satürn orada Venüs'le etkileşimlerini gördüğümüz zaman da hani biraz daha zaten ilişkiyi uyarıyor. Hani biraz daha dengeli gidin, biraz daha ağırdan al yavrum, hani dur bir dakika bakayım nereye zıplıyorsun falan gibi. Böyle bir kontrol <laughs> mekanizması var burada yükselen terazilere. Eğer bu süreçte biraz daha o Satüryen, yani biraz daha ayakları yere basan, sorumluluğu alan bir yapıda kararlar alıp hareketliliği ortaya koymaya çalışırsa o zaman güzel bir şeye dönecek.
Hı hı. Hı hı.
Ortaklıklar açısından, evlilikler açısından, ilişkiler açısından çok güzel. Yalnız ummadık para kayıpları gelebilir burada. Buna dikkat etmek lazım. Yani işte bir anda bakarsınız ki bir yerde borç varmış, sıkışmış, ödememişsiniz. Bu bizim için bir sorun olabilir.
Hı hı.
Veya işte borcunuz vardır, işte icra gelebilir. Attım yani. Bir de çok küçük bir meblağ olabilir. Veya işte cüzdanı kaybedebilirsiniz. Bize de yazsınlar eğer böyle bir şey deneyimlerlerse, bilgimiz olsun.
Hı hı. Hı hı.
Ekonomik anlamda ve ummadık ödemeler. Yükselen terazinin bu ara biraz böyle bir huzursuzluğu olacak gibi duruyor.
Tamam.
Yükselen akreplere bakarsak. Senin yükselen akrep miydi? <laughs>
Hayır.
Yükselen akreplere bakacak olursak bu dönem içerisinde gündelik hayatta yoğunluk var. Koşuşturma zaten yine var. Sağlık konusuyla ilgili biraz dikkat edilmesi lazım. Migren, baş ağrıları ile ilgili temalara dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı.
4 Nisan'a kadarki olan süreçte biraz böyle bu tarzda böyle bir riskler, hani kafayla alakalı, başla, boğazla alakalı risklere dikkat etmek lazım. Ufak tefek sakarlıklara dikkat etmek gerekiyor. İlişkilerle ilgili güzel açılar var. Umduğunu bulabilme, ilişkilerle ilgili daha pozitife doğru ilerleyebilme temaları var. Yine ev konusu. Geçtiğimiz hafta da yükselen akreplerle ilgili evi konuşmuştuk, değil mi?
Evet. Aynen.
Bu ev konusunda çok vurgu var. Demek ki bunlar evle ilgili bir şey çözüyor, hallediyor. Bu güzel bir şey. İşle ilgili güzel, enteresan fırsatlar, gelişmeler söz konusu olacak. Ama mesela ek iş gibi bunlar. Yani diyelim ki A noktada çalışıyor, işte A şirketinde çalışıyor.
Hı.
Bir anda işte alakasız bir yerden ekstra bir şey gelecek ve o ekstra şeyler onu çok tatmin edecek. Veya diyelim ki hiç çalışmıyor, işi yok ama böyle geçici bir iş gelecek ama o geçici iş ciddi anlamda ekonomik fırsat sağlayacak gibi, kaynak sağlayacak gibi duruyor bu süreçte. Başkalarından gelecek ekonomik desteklere yine fazlasıyla açık olacağımız dönem içerisine geleceğiz. O yüzden iyi. Borç vermek için çok kötü bir dönem. Bu yüzden borç vermeyin. Verirseniz alamayacaksınız yükselen akrepler. Aşk hayatı da dediğim gibi fena değil gibi duruyor. Yükselen yaylara bakacak olursak, yükselen yayların aşk hayatında hareket var. Yükselen yaylar bu ara flört edin, ilişki yaşayın, tanıyın, tanışın, bakın, edin. Yani bu dönem içerisinde gerçekten aşk hayatı ile ilgili bir hareketlilik dönemi. Dolunay'ın da buradaki etkileşimleri arkadaş çevrenizin de sizi biraz daha böyle aşka, işte ne bileyim ilişkilere, flörtlere, yeni başlangıçlara yönlendireceğini gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Çocuk varsa çocuklarla ilgili konuların ön plana çıkmasını tabii ki yine anlatır.
Hı hı.
Evlilikle ilgili, beraberlikle ilgili konuların da ön plana gelmesi. Hep böyle bir aşk, beraberlik, hobiler, insanlar, etrafta aşk kokusu var.
Hı hı.
Hep böyle bir süreç.
Güzel.
Bu yüzden bu enerjiyi iyi kullanmak lazım. Akrabalarla ilgili biraz çatışma var. Kısıtlayan akrabalar, zorlayan akrabalar veya yakın arkadaşlar mesela çok yakındır. Yakın arkadaşlar da biraz böyle akraba evi gibidir. Hani orada biraz gerginlik mi diyeyim, çatışma gibi biraz huzursuzluğa dikkat etmek lazım yani ev içindeki.
Hı.
Yükselen oğlaklara bakarsak eğer, yükselen oğlakların da bu ara evle ilgili mesela yine ön plana çıkabilir. Özellikle ev dekorasyonu ön plana. Hani yükselen akreplerde bir ev alma, satma konuları vardı. Belki burada da kiralama, alma, satma konuları gündeme gelebilir. Çünkü Venüs, Güneş orada ama ya da uzun zamandır ev almak istiyorlar, istiyorlar, istiyorlar ama bir türlü hayırlı kısmet bulunamadı.
Hı hı.
Bu ara tak diye gelebilir. İşte çok uzun zamandır diyelim ki krediye başvuruldu ama cevap gelmiyor. Bu ara gelebilir. Böyle bir hareketlilik var yani bu alanla alakalı. Bu yüzden bu fırsatı değerlendirin.
Ekonomik anlamda güçlü etkileşimler söz konusu olacak. Önümüzdeki ay, yani Venüs'ün artık Boğa burcuna geçmesiyle beraber Nisan'ın ortalarına doğru daha böyle bir ekonomik anlamda güçlü fırsatları yakalayan bir tarafta oluyor olacaklar.
Hı hı.
Ama yine de iyi bir pozisyondayız. Aşk hayatıyla ilgili biraz gerginlikler belki gündeme gelebilir. Aşk hayatına dikkat etmek lazım. Aşk hayatında çok beklenilenler bulunamayabilir ama 3-4 Nisan'dan sonra daha pozitif aşk hayatı anlamında. Bu ara yükselen oğlaktan hep böyle kariyer, para, para evinde, kariyer evinde gerçekleşecek bir dolunay var çünkü. Burada kariyerde böyle bir tamamlanma, bir şeylerin ortaya çıkması, artık yeni yetenekleri fark etmek, ben bunu yapayım, şunu yapmayayım, bunu böyle yapayım, şunu şöyle yapayım, yeni kararlar alma temaları söz konusu.
Hı hı.
Daha yararlı olabilecek pozisyonda kendilerine böyle bir süreç var. Yükselen kovalara bakarsak, yükselen kovaların da bu dönem içerisinde özellikle sağlık evlerine biraz dikkat etmeleri lazım. Beslenme konularına dikkat etmeleri lazım. Kendi hayatlarını biraz kısıtlanmış, zorlanmış hissedebilirler. Depresyon anlamında işte gerekiyorsa gereken yerlerden destek alınabilir. Ekonomik faaliyetlerle alakalı çok güzel fırsatlar, şanslar söz konusu. Yakın çevreyle ilgili çok güzel fırsatlar söz konusu. Parasal kaynaklarda artış ön plana çıkacak. Özellikle yine Nisan 1 ile itibaren biraz daha pozitif bir süreci göreceğiz. Ev içerisinde daha huzurlu olma, rahat olma temaları da ön planda.
Hı.
O yüzden yükselen kovaların bu ara biraz böyle depresyona falan dikkat edip, kontrol edip, enerjiyi yükseltip iyi kullandıktan sonrası gerisi çok kolay ve çok keyifli geçecek diyebiliriz.
Güzel.
Yükselen balıklara bakarsak son olarak, yükselen balıkların bu dönem içerisinde para ile ilgili hareketlilikleri ön planda.
Bak.
Özellikle ilk haftalarda da bu dolunayın etkileşimiyle beraber ekonomik anlamda fırsatlar kapılarını çalacak. Hiç beklemediği yerlerden paraların gelebilme temaları söz konusu. Bu bir şans oyunu da olabilir. Bu ne bileyim Mısır'daki dedesi vefat edip oradan para da kalabilir. Arkadaşından işte alamadığı para varsa onu da alabilir. Hani böyle bir şey var. Parasal kaynakları kendine çekme şansı, fırsatı var.
Hı hı.
Bu yüzden bu şansı, fırsatı güzel değerlendirip parayı iyi kullanma dönemi diyebiliriz yükselen balıklar için. Aşk anlamında ne var peki? Aşk anlamında pek bir şey yok. <laughs> Bu ara yükselen balıklar aşk hayatı anlamında yani normal, hani kötü mü? Değil, iyi mi? Değil. Hani böyle arada bir pozisyonunuz var. Bu yüzden çok beklentilere aşk hayatına girmemek ya da kendini çok kaptırmamak ya da kendini işte çok böyle aşk istiyorum'a sokmamak gereken bir döngüdeyiz. Kariyerle ilgili patronlarla çatışma ya da çalıştığınız iş yeriyle alakalı iş yerindeki insanlarla ufak bir böyle sürtüşme, çatışma gündeme gelebilir. Bunu da iyi yönetirseniz zaten ondan sonrası çok kolay bence ve gayet de iyi, güzel gözüküyor.
Güzel. Çok tatlı. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.
Vaktin için.
Hayırlı haftalar. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Hepimize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Bay bay.
Efendim sevgili Anıl Can'a da çok teşekkür ediyoruz. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.